Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. TYT Fizik Hareket ve Kuvvet Ünitesi ortalama hız konusuyla devam ediyoruz. Ortalama hız dediğimiz aslında arkadaşlar, yani bizim normalde bir arabayla gittiğinizi düşünün. Hep aynı hızda, hep aynı süratte gitmezsiniz değil mi? Oradaki ibre bir 80'i gösterir, bir 60'ı gösterir, bir 20'yi gösterir. Bir de yolda hep düzgün doğrusal bir yolda da gitmezsiniz. Bazen dönersiniz, gideceğiniz yere bağlı olarak yol kıvrılır, bilmem ne. Bunların hepsi hızı ve sürati değiştiren unsurlar arkadaşlar. O yüzden gerçek hayatta sabit hızla, sabit bir yönde sürekli gitmediğimiz için ortalama hız diye bir kavramımız var. Bunu anlayabilmek için de şuradaki grafikten yola çıkarak hareket edebiliriz aslında. Şimdi t sürede x'e doğru sıfırdan, sıfır konumundan x'e doğru hareket etmiş arkadaşlar. Bakın burası sıfır konumu olsun, burası da x konumu olsun. Sıfır konumundan x'e doğru hareket etmiş. T sürede yaklaşmış, yarısına kadar gelmiş yolun. Sonra 2t sürede varmış. Fakat 2t ile 3t süresi arasında da tam ters yönde geri gelmiş. Şimdi aslında bunun yer değiştirmesi ne olmuş? 0 olmuş arkadaşlar. O yüzden bunun hızı aslında nedir? Sıfırdır. Yer değiştirmesi 0 olduğu için. Fakat sürati nedir? Süratini kat ettiği mesafeye ve geçen süreye bağlı olarak diyelim burası L olsun, şurası da L olsun. Toplam 4L yol almış. Bunu 3T sürede yapmış. Sürati de bunu verir arkadaşlar. İşte ortalama hız, ortalama sürat toplam 3T sürede bunun ortalama hızı 0, ortalama sürati de 4L bölü 3T'dir arkadaşlar. Fakat belirli zaman aralıklarında mesela 0 ile 2T arasında bunun ortalama hızı nedir? Aslında 2L bölü 2T'dir arkadaşlar. Bunun gibi kavramları işleyeceğiz. Şimdi ben anlık sürat dediğimizde aklımıza ne gelmesi gerektiğini söyleyeyim. Alınan yol bölü anlık zaman aralığı. Şimdi anlık zaman aralığı dediğinde kafanızda bir şey oluşmamış olabilir. Anlık zaman aralığından kastı şu. Alınan yol 0 ile t arasında bu kadar, x'in yarısı kadar, x bölü 2 kadar mesafe. Anlık zaman aralığı da t. Yani burada aslında size belirli bir aralık verecek. Anlık süratini bulabilmek için o zaman aralığında aldığı yolu o zamana böldüğünüz zaman bize anlık süratini verecek. Anlık hız da tahmin edebileceğiniz gibi yer değiştirme bölü anlık zaman aralığı arkadaşlar. Bunda da yine süratten farkını zaten biliyoruz hızın. Alınan yola değil yer değiştirmeye bakıyoruz ve o zaman aralığında ne kadar yer değiştirdiyse onu hesaba katıyoruz. Ortalama sürat alınan toplam yolun uzunluğu bölü yine geçen zaman arkadaşlar.
Alınan toplam yolun uzunluğuyla alınan yolun ne farkı var diyeceksiniz. Burada dedik yani. Burada mesela 0T arasında x bölü 2 kadar yol almış. Ama 0-3T arasında toplam aldığı yol bunun 4 ne denir? 2x kadar. Yani biz burada L'den hesaplamıştık. 0 ile 3T arasında aldığı toplam yol 2x kadar. O yüzden de alınan toplam yol ortalama sürat hesaplanırken hangi zaman aralığını verdiyse orada sürati değişse de belli zaman aralıklarında biz alınan toplam yolu paya yazıyoruz. Geçen zamanı paydaya yazıyoruz. Arada sürati değişse de, çünkü bakın 0 ile 2t arasındaki süratiyle 2t ile 3t arasındaki sürati aynı değil. Birisi diğerinin yarısı kadar. O yüzden ortalama sürati bulmak için alınan toplam yolu üstte, geçen zamanda alta yazıyoruz. Ortalama sürati buluyoruz arkadaşlar. Ortalama sürat de toplam yer değiştirme, tahmin edeceğiniz gibi toplam yer değiştirme bölü geçen zamandır arkadaşlar. Toplam zamandır. Bu durumda da yine ortalama hızı bulurken bu örnekte verdiğimiz gibi toplam 0 ile 3t arasındaki yer değiştirmesini paya, geçen zamanı paydaya yazıyoruz. Bu örnekte mesela hızımız sıfırdı çünkü yer değiştirmemiz sıfırdı arkadaşlar. Birkaç soru çözelim. Bir sporcu koşu parkurunda bulunduğu noktadan önce doğuya doğru 100 metre, sonra güneye doğru 80 metre, sonra da batıya doğru 40 metre koşuyor. Bu sporcu hareketini 20 saniyede tamamladığına göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Öncelikle bu sporcu bir noktadan başlamış. Şöyle yönlerimizi çizelim. Kuzey, güney, doğu, batı olsun. Doğuya doğru 100 metre gitmiş. Güneye doğru 80 metre gelmiş. Sonra batıya doğru da 40 metre gitmiş. Aldığı yol 100 metredir. Aldığı yola bakıyoruz. 100, 80, 40 daha 220 metredir aldığı yol. O yüzden birinci maddemiz yanlış. Ortalama sürati 11 metre bölü saniyedir. Sürati hesaplarken aldığı yolu hesaba katıyorduk. Aldığımız yol 220. Geçen zaman 20. Böldüğümüz zaman 11 metre bölü saniyedir. Doğru. İkinci maddemiz doğru. Ortalama hızının büyüklüğü 5 metre bölü saniyedir. Şimdi burada çok dikkat etmemiz gereken şey nedir? Ortalama hız. Hız dediği için bunun toplam yer değiştirmesine bakmamız lazım. Toplam aldığı yola değil, toplam yer değiştirmesine bakmamız lazım. O da nedir? A noktası ile B noktası arasındaki mesafedir. Bunu da basit bir geometrik hesaplamayla şöyle bulalım. 80 metre, 100'den 40 çıktı, buraya da 60 kalır. 6, 8, 10'dan 100 metre aslında. Bunun yer değişmesi 100 metreymiş. 100 metreyi ne kadar saniyede değiştirdi? 20 saniyede değiştirdi. 100 bölü 20'den 5 metre bölü saniye eder. Bu da doğruymuş. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden istediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.